Abi.
Kara diyen dilber, bana kara diyen dilber. Kaşların kara değil mi sevdiğim, sevdiğim, sevdiğim hey. Bana kara diyen dilber, kara gözden sürme tüter, sürme de kara değil mi sevdiğim, sevdiğim, sevdiğim hey.
Bara gir, bara bara.
Lale sümbülü biçerler, obada konar göçerler, ağalar beyler içerler, kahvede kara değil mi sevdiğim?
Ağalar beyler geçerler.
Kahvede kara değil mi sevdiğim, sevdiğim, sevdiğim ey.
Vay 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 vay.
Ağzına sağlık abi.
Sağ olun.
Fırat yine bugün çağladı durdu. Çağladı durdu. Serin sularıyla ali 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 aldı götürdü. Canımdan canımı alıp da gitti. O gelini böyle alıp götürdü. Sevinme Fırat, çağlama Fırat. Aldın canlar yine bugün yetmez mi Fırat? Barımı da yaktı güzel suyla, gönlümden sevdama hey, hey, karışma Fırat.
Urfa'nın etrafı dumanlı dağlar, anam anam.
Allah aman aman.
Urfa'nın etrafı
Apo dayımın şerefine alayım ben bunu.
dumanlı dağlar, aman aman. İçerim yanıyor kardeş, gözlerim ağlar.
Hey, hey.
Yüreğim yanıyor kardeş, gözlerim ağlar.
Benim zalim derdim alemi yakar aman aman.
Yakar aman aman aman.
Gezme ceylan bu dağlarda, seni avlarlar.
Ceylan bu dağlarda seni avlarlar. İden babaydan yardan ayrı koyarlar.
Anaydan babaydan yardan ayrı koyarlar. Urfa dağlarında gezer bir ceylan aman aman aman. Yavrusu kaybolmuş hani ağlıyor yaman. Memesi kaybolmuş ağam ağlıyor yaman. Yavrumun derdine bulunmaz derman aman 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 aman. Gezme canım bu dağlarda, seni avlarlar.
Ahoy, ahoy, ahoy.
Gezme hani buralarda, seni avlarlar.
Kibarlar aman, aman.
Erzurum'dan çevirdiler yolumu. Erzurum'dan çevirdiler yolumu.
Tabii karlı kışlı yerde seni salmayacaklar kardeş.
Yol kapalı.
Ne bağlarsın polis benim kolumu, anam kolumu.
Yol kapalı.
Ben bilirim karakolun yolunu, anam yolunu.
Yolunu yok yolunu.
Ben bilirim mahkemenin yolunu, aman yolunu.
Benim yolunu, ah anam yolunu.
İstanbul'dan gelir ölüm fermanım. İstanbul'dan gelir ölüm fermanım. Sarhoşların yoktur dini imanı, aman imanı.
O zaman biz imansız gideceğiz abi.
Zalimlerin yoktur dini imanı, anam imanı. Ne bağlarsın jandarmalar kolumu, anam kolumu. Ben bilirim mahkemenin yolunu, ben bilirim karakolun yolunu.
Çok gittim mahkemeye Apo dayı.
Afiyet olsun.